TÜPRAŞ işçileri olarak nasıl Petkim'e her zaman yanında olduk, Petkim işçisi her zaman bizim yanımızda oldu. Onun için de bu Bakırçay Havzası'ndaki işverenler bunu anlayana kadar alanlarda olacağız, meydanlarda olacağız. Söz mü? Söz mü?
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz!
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz! Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz!
Değerli arkadaşlarım, hepinize günaydın. Evet. Neden alanlarda olduğumuzu hepiniz biliyorsunuz. Bunları anlatmamıza gerek yok.
Efendim?
Ve her zaman söylediğimiz, tekrarladığımız bir söz var. Bu dönem işverenlerin nasıl birlik ve dayanışma içerisinde olduğumuz, olduklarını çok bariz bir şekilde görüyoruz.
Efendim?
Belki de bugüne kadar görmediğimiz bir anlayış var karşımızda.
Duyamıyorum.
Bunun nedenini biliyorsunuz. Evet, bu ülkede yaşananları fırsata çevirmeye çalışan bir işveren zihniyeti var.
Tamam, tamam hocam.
Böyle bir şeye asla müsaade etmeyeceğiz değerli arkadaşlarım. Müsaade edecek miyiz? Hayır. Müsaade etmeyeceğiz. Bugüne kadar, bugüne kadar ortaya koymuş olduğumuz tavırla bunları kendilerine göstermeye çalışıyoruz. Eğer daha halen anlamadılarsa farklı dilden konuşmasını bizler biliriz. Bilir miyiz arkadaşlar? Hem de onların anlayacağı dilden konuşuruz. Bu konuda asla, asla çekinmeyiz bakın. Bunları niye söylüyoruz? Petkim'de sıkıntımız var. Diğer işyerlerimizde sıkıntı var. TÜPRAŞ işvereni de bu dönem onlarla istişare ederek karşımıza geldi. Çünkü aynı taleplerle karşımıza diretiyorlar. Dün TÜPRAŞ işvereni bir mail gönderdi tüm çalışanlarımıza.
Bizim davranış tarzımızın yasalara aykırı olduğunu, iş ahlakına uymadığını, etik olmadığını belirtmiş. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Peki, biz her zaman şunu söyledik. Bizim bu hak mücadelemiz yasal olmayabilir. Ama anayasal hakkımızdır. Anayasa bize bu hakkı vermiştir. Ve anayasanın ilgili maddesi şunu der. Taraflar hak gaspına uğradıklarını hissettikleri zaman silahsız ve göz, e, kavgasız protesto gösterisi yapabilir diyorlar. Yani anayasanın ilgili maddesi bize bu hakkı vermiştir. Hiç kimse de bize yasayı, anayasayı öğretmeye kalkmasın. Bir diğer konu, iş ahlakından bahsetmişler. Peki, biz bugüne kadar mevcut kazanılmış haklarımızı korumanın kavgasını yapıyoruz. Ama kendileri bugüne kadar mücadelelerle elde etmiş olduğumuz haklarımızı gasp etmeye çalışıyor. Soruyorum kendilerine, hangisi ahlaki, hangisi ahlaksızlık? Kendilerinin yaptığı bize göre ahlaksızlıktır. Bizim yaptığımız da hem etik kurallara uygundur hem de ahlakidir. Çünkü mevcut kazanılmış haklarımızı korumaya çalışıyoruz. Ayrıca evet, biz petrokimya işçisiyiz, biz rafineri işçisiyiz bakın. Bir rafineri işçisine, bir petrokimya işçisine yakışır, insan onuruna yakışır bir iş ortamı istiyoruz. Huzur içerisinde çalışmak istiyoruz ve insan onuruna yakışır, geçinebilir bir ücret istiyoruz. Başka da bir talebimiz yok. Eğer bu tür davranışlarımızı sorgulamaya kalkarlarsa, vallahi biz de onların öyle şeylerini sorgularız ki, dahası var. Mesela verimlilikten bahsetmişler. Daha verimli olabilmemiz için, dünkü gönderdikleri mailde bu yazıyor. Daha verimli olabilmemiz için mesai saatlerini değiştirmeye kalkıyorlar bakın. Vardiya sistemini değiştirmeye kalkıyorlar. Mazeret izinlerimizi gasp etmeye çalışıyorlar. Şimdi adama sorarlar. iki bin on yedi yılının ilk üç aylık, yani birinci çeyrek karlarını açıkladılar. Okudunuz değil mi? Geçen yıla göre TÜPRAŞ yüz on bir kat karını arttırmış. Evet arkadaşlar, on bir kat e, karını arttırmış. Hangi verimlilikten bahsediyorsun? Demek ki biz geçen yıla göre on bir kat buradaki karlılığı arttırdıysak bizim üretimimiz sayesinde bu olmuştur. Ama bir söz vardır biliyor musunuz? Hayvan tüylendikçe üşürmüş arkadaşlar. Bunlar da parayı gördükçe karınları doymaz.
İş ekmek yoksa barış da yok.
İş ekmek yoksa barış da yok.
İş ekmek yoksa barış da yok.
Ve biz her zaman şunu söyledik. Bu toplu sözleşmeyi masada bitirmek gibi bir derdimiz var. Ama bizim taleplerimize cevap verecek şekilde. Bu şekilde masaya gelmeye hazırlarsa biz o masaya oturmaya hazırız. Bizim taleplerimize cevap verecek şekilde. Aksi halde bu kavga burada daha da büyür. Geçen haftaki açıklamamızda da söyledik. Bu kavga TÜPRAŞ'ın dışına çıkar. Bu kavga işyerlerimizin dışarı, dışına çıkar, alanlara yansıtırız. Gerekirse Aliağa'nın dışına da çıkar, tüm Bakırçay Havzası'na bu kavgayı yaparız arkadaşlar. Bundan da asla çekinmeyiz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Şimdi iş ahlakından bahsediyorlar. İki gündür bir dedikodu var. TÜPRAŞ'taki arkadaşlarım duymuşlardır. Güya işveren mazeret izinlerini almış bizden. Duydunuz mu böyle bir şey? Mazeret izinlerini bizden almış ve bu toplu sözleşme imzalanacakmış. İşte ahlaksızın ta kendisi bu. Şimdi soruyoruz kendilerine. Bu toplu sözleşmeyi bitirecek olan irade buradadır bakın. Bu irade Aliağa'dadır, Kocaeli'ndendir, Batman'dadır, Kırıkkale'dedir. Bizim dışımızda kimlerle bir görüşme yaptınız? Eğer böyle bir görüşme yaptıysanız açıklayacaksınız. Ama şunu söyleyeyim. Böyle bir görüşme yok. Bu işverenin, işverenin bilerek çıkartmış olduğu bir dedikodudur. Ve dolayısıyla bu dedikoduyu çıkaran da, bu dedikoduyu yayan da namerttir, şerefsizdir bakın arkadaşlar. Bu kadar açık ve net konuşuyoruz.
Gün gelecek, devran dönecek, hainler işçiye hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, hainler işçiye hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, hainler işçiye hesap verecek.
Ha, eğer, eğer böyle bir şeyin iddia oldu, var olduğunu iddia ediyorlarsa bunu da açıklayacaklar. Açıklamayan da namerttir, şerefsizdir. Bu kadar açık ve net konuşuyoruz. Aksi takdirde bunun hesabını biz kendilerine sorarız. Hesap sormaktan da kaçmadık, bundan sonra da kaçmayız. Yalanla, birbirimizi kandırarak asla bir yere varacaklarını düşünüyorlarsa buna müsaade etmeyiz. Ve dolayısıyla bu kavga hepimizin kavgasıdır. Bu kavga sadece TÜPRAŞ işçisinin değil. TÜPRAŞ, Petkim, Star, Cyborg, Air Liquide, Ravago işçisinin kavgasıdır. Bu kavga tüm Bakırçay Havzası'ndaki işçilerin kavgasıdır. Biz böyle bakıyoruz olaya. Ve dolayısıyla bu kavgayı büyütmek için elimizden ne geliyorsa hep beraber yaparız arkadaşlar.
Kavga bitmedi, daha yeni başlıyor. Kavga bitmedi, daha yeni başlıyor. Kavga bitmedi, daha yeni başlıyor.
Ayrıca, ayrıca yine dün yayılan bir haber. Çünkü bunun bilgisini vermemiz lazım. Ee, Batman'da bir yerel gazetenin yayınlamış olduğu bir haber var. Bununla ilgili e, dün akşam üzerinden bu yana bayağı yoğun telefon geldi. Bakın böyle bir şey yok arkadaşlar. Çünkü o konuşmada biz de oradaydık. Böyle bir şey yok. Hatta o gazete bugün tekzip yayınlayacak. Bundan da bilginiz olsun. Yani kimse kimsenin kafasını karıştırmaya kalkmasın. Evet, kritik bir süreçteyiz. Kavgamız var. İşimize, aşımıza, ekmeğimize ve geleceğimize sahip çıkmanın kavgasıdır bu kavga. Ve bu kavgayı provoke etmeye çalışan kim olursa olsun, bakın hesabını sorarız. Ve hiç kimse de hiç kimse de böyle bir yola başvurmaya kalkmasın. Şimdi gazetede yazan haber, Batman Genel Kurulu'nda Genel Başkan Ali Ufuk Yaşar güya TÜPRAŞ toplu sözleşmesi ile ilgili birinci yıl yüzde on bir, ikinci yılda enflasyon artı dört puan olarak teklifimizi işverene sunduk diye böyle bir haber çıktı gazetede. Bakın böyle bir şey yok. Çünkü o salonda ben de oradaydım. Mali sekreter arkadaşımız da oradaydık. Böyle bir olay yok. Dün gazetede arandı. Özür diledi. Bugün tekzip yazısını yazacak arkadaşlar. Bundan bilginiz olsun. Ve hep şunu söyledik. Bakın doğru bilgiyi bizlerden alın.
Birileri bir şey yaptırabilir. İşverenler yazdırabilir. İşverenler yaptırabilir. Ama asla böyle bir tezgaha düşmeyeceğiz. Doğru neyse, yapılması gereken neyse bunu hep beraber kararlı alıp hayata geçireceğiz. Kaldı ki bugüne kadar da bunu yaptık. Ve şu an dört bölge olarak hep tekrarlıyorum. Aliağa'sı, İzmit'i, Kırıkkale'si ve Batman'ı. Dört bölge olarak bu eylemsizlik sürecimiz devam ediyor değerli arkadaşlarım. Ve bu da bu da bu dönem için bir kazanımdır. Bunu da asla unutmayın. Ve dört bölge olarak kararımızı alıyoruz, hayata geçiriyoruz. Bu da bir kazanımdır. Ve dolayısıyla değerli arkadaşlarım, bu kavga bitmedi. Ha bu kavga, bu kavga ne zaman biter? Az önce söyledim. Eğer işveren bizim taleplerimize cevap verecek şekilde bize döner ve taleplerimizi kabul ederse bu kavga o zaman biter. Onun haricinde bu kavga dalga dalga büyür. Ve bizim irademiz dışında, bizim irademiz dışında kalkıp da farklı bir şey yapmaya kalkmasın hiç kimse, onun da hesabını sorarız değerli arkadaşlarım. Herhalde ne demek istediğim anlaşılmıştır. Tüp Petkim'den gelen arkadaşlarım, biraz sonra ayrılacaklar aramızdan. Ben tekrar bize desteğe gelen Petkim'den, Star Rafinerisi'nden desteğe gelen, Air Liquide'den desteğe gelen arkadaşlarımıza tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki varız. Mücadelemiz hepimizin mücadelesidir değerli arkadaşlarım. Bu uğurda hepimize kolay gelsin.
Petkim işçisi, direnişin simgesi. Petkim işçisi, direnişin simgesi. Kurtuluş yok. Tek başına.